Herkese merhaba değerli yarışsever dostlar. At Yarışları Tahminleri kanalı Horse Turk'te üçüncü kez birlikteyiz bugün. yedi Aralık Cumartesi akşam Diyarbakır Altılı Ganyan düşüncelerimi sizlere paylaşacağım. Gündüz İstanbul ve Adana programlarını da tahminlerini kanalımızda bir önceki videolardan bulabilirsiniz. Gelelim Diyarbakır'a. Altı koşu her hafta olduğu gibi bir tane altılı var ve saat yirmi birde başlıyor. Handikap on beş bir yarışla başlıyoruz. Tahminleri dört yukarı Araplar bin iki yüz kumda start alacaklar. Favorimiz burada iki numaralı Şesen Sultanı olacak Ferit Yardımcı'yla. Rakip üç numara Kara Şimşek İsa Katar. bir numaralı Aslan Yüreklim Ab-, Apranti Abdullah Çankaya. dört numaralı Ballı Yarim Yusuf Cengiz. Ve son olarak da altı numaralı Javaronok Ahmet Hasan Bayar Aprantisi ile yazıyoruz. İlk ayak biraz zor. Sıralama iki, üç, bir, dört, altı. İkinci koşuya geçiyorum. Şart üç, üç yaşlı Araplar dişilere ait bin iki yüz kumda düzenlenen bir yarış. Onat'ın mücadelesinde burada favorimiz beş numaralı Saraç Çeşme olacak. Aziz Akdemir'le e, bu safkan arkasından dört numara Satan Kızı Ferit Yardımcı. Yine üç numara Mahatar burada yazılabilir. Aprantisi Mehmet Şakir idaresinde. Ve son olarak da bir numaralı Gülferzin diyoruz Burak Bektaş. İkinci ayak, ikinci koşuda sıralamam beş, dört, üç, bir. Üçüncü koşuya geçiyorum. Kısa vade altı bir yarış, dört yukarı Araplar bin yedi yüz kumda start alıyorlar. on ismi mücadelesinde burada favorimiz üç numaralı Karapınar Aslanı son üç yarışını kazanarak formda geliyor. Yine bir başka formda isim beş numaralı Atik Atik Ferit Yardımcı'yla ve son olarak da yine bir numaralı oğlum benim Aziz Akdemir. Sıralama üç, beş, bir şeklinde üçüncü koşu üçüncü ayakta. Dördüncü koşuya geçtik. Dördüncü ayak dişilere ait iki yaşlı İngilizlerin şartı on dokuz, yani bir nevi maiden yarışı. bin iki yüz kumda start alacak atlar içerisinde favorimiz bir numaralı Şekra Kızı olacak Ahmet Hasan Bayar'la. Rakibi iki numaralı Freedom Flower Ferit Yardımcı ve sonra ekürülerden üç numaralı No My Love. Burada Sami Kaplan. bir, iki, üç. Dördüncü ayaktaki sıralamam Diyarbakır'da. Beşinci ayak, beşinci koşu, şart üç, aprantilere mahsus yamak iki bir yarış. üç çıkar İngilizler bin dokuz yüz kuma çıkıyorlar. Burada ekürülerden üç numaralı Pina Colada e, kazanmasını bekliyorum Abdullah Çankaya'yla. Geçen yarışında da bu safkanı vermiştim ama startta takılmıştı. Bu sefer mesafe biraz daha uzun o yarışa göre bin dokuz yüz metre. Ekürü avantajı da var. Hani startta takılsa bile toparlayabilir. En azından mesafe uzun olduğu için. O yüzden üç numaralı Pina, Pina Colada burada bankomuz olacak. beşinci ayak üç numara. Tek diyoruz.
Son koşu şart beş üç yaşlı İngilizler bin iki yüz metre kum pistte düzenlenecek. Favorimiz üç numaralı Morkoç İsa Katar'la, rakibi dört numaralı ekürlerden Pretty of the Sea Ferit Yardımcı ve son olarak yedi numara Sky Divine Yusuf Cengiz. Son koşu sıralama üç dört yedi. Evet, böylece hızlı bir şekilde akşam Diyarbakır programını yorumladık. Tabii ki sizlerin fikirleri benimle aynı olmayabilir. Farklı düşünceleriniz olabilir. O yüzden son kararı kendiniz verirsiniz. Bizler de zaten yeri geldiğinde değişiklikler yapabiliyoruz yarış saati yaklaştıkça. Ee, üç tane yerli yarış programı var. Üçünü de gerçekten hazırlanması, üç bültene de toplamda beş tane altılı ganyan var yerli yarışlarında ki yabancı yarışları saymıyorum. Ciddi biraz yorucu oluyor hafta sonları. Ee, o yüzden videolar biraz gecikebiliyor. Kusura bakmayın şimdiden. Ee, beğeni ve yorumlarla desteklerinizi bekliyorum. Şimdiden herkese bol şanslar.